Eden kendine eder. Garip bir dilenci gelmiş bir köye, ün salmış her eve. Kim olduğu, nereden çıktığı belli olmayan biri. Dediği ve bildiği tek şey varmış. Eden kendine eder. Der dururmuş gündüz gece. Bazıları usanmış bu dilencinin sözlerinden, bazıları da onun bir ermiş biri olduğunu yahut Hızır olduğuna inanmış. Ne derse desin demiş. Biz katlanırız her şeyine. Ona kızanlardan biri de köyün kadınlarından biriymiş. Kötülüğüyle ünlüymüş. Her şeyi kötüye yorarmış. İyilikten söz etmez, kötülük tellalıymış bu kadın. Bu adamın söylediklerinin en çok rahatsız olan o kadınmış. Askerde oğlu varmış. Oğlunu çok severmiş. Tezkeresini almış, yola çıkmış oğlan gelecekmiş. Ona gözleme yapmak için oturmuş fırının başına. Gözlemeleri yaparken bu ihtiyara da zehirli gözleme yapmak gelmiş aklına. Ölsün de herkes kurtulsun sesinden. Bütün gün bıkıp durmadan Eden kendine eder diye bağırması neden diye düşünmüş. Hayrı da şerri yaratan Allah yaptığı sıcacık zehirli gözlemeleri tutuşturmuş ihtiyarın eline. İhtiyar o gün oruçluymuş. Gözlemeyi yememiş. Köyde de işi bitmiş zaten. Şehre inmekmiş niyeti. Kadın seviniyormuş ihtiyarın sesi kesilecek diye. Belasını benden bulacak diye. Kim kendisine edermiş bak görsün bakalım diye. Yola giderken bir askere rastlamış. Asker yorgunmuş, hem de çok acıkmış. İhtiyar ona uzatmış gözlemeyi. Soluk almadan yemeye başlamış. Hemen delikanlı. Karnında bir ağrı hissetmiş. Gözleri kararmış zavallının. Köye zor yetişmiş. Anası gözlemelerle karşılamış onu. Fakat bu çocuğun hali ne böyle? İhtiyara verdiği gözlemeyi yediğini duyunca anlamış oğlunu kaybedeceğini. Bir zalimin cezası bazen bir mazluma düşermiş. Anasının cezasını, hatasını da bu mazlum oğlan çekmiş. İhtiyarın dediğinin boş olmadığını anlamış. Ama iş işten geçmiş. Köye geldiği gün oğlan ölmüş, Eden kendine ediyormuş, başkasına asla. Meğer elleriyle kendi çocuğunu zehirlemiş. Eden kendine edermiş. Eden kendine kendine edermiş.